Herkese merhaba arkadaşlar. Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Bugün umarım çok çok iyisinizdir. Evet sevgili ikizler, sizin burcunuzdayız. Yükseleni, güneşi, ay burcu, ikizler olan tüm burçlar beni izleyebilirler ve zamansız bir zamana diye niyet alıyorum. Bu videom ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman izleyebilirsiniz. Belki almanız gereken mesajlar bu videonun içindedir diye hatırlatma yapıyorum. Ve bütün videolarımın zamansız bir zaman olduğunu da hatırlatayım arkadaşlarım. Ne zaman karşınıza çıkarsa bilin ki o an belki o mesajları duymaya ihtiyacınız vardır. Öyle diyorum ve hatırlatmakta fayda var diyorum arkadaşlarım. Epeydir de söylememiştim. Şimdi enerjilerinizi gönderin. Sizin enerjilerinizle birlikte bakalım bu haftanız nasıl geçecek sevgili ikizler. Hemen kart kendisini fırlattı. Evet sevgili İkizler Burcu grubu arkadaşlarım. Bu haftaya çok güçlü başlıyorsunuz. Kendinizden emin bir şekilde bir şeyleri başarmaya çalışıyorsunuz. Hatta başaracaksınız da. Hani bu başardığınız şey yetenek konusunda yapacağınız bir şey olabilir.
Belki nasıl desem, bir sanatsal faaliyetle ilgileniyorsanız, bir sanatçıysanız, bir ressam, yani sanatçılık diye kapsayayım ben. Hani ressam olabilirsiniz, resim yapıyor olabilirsiniz. Bir çizim, bir yazma veya bir şarkıcı, yani ne bileyim bir sanat toplucası, bir sanatla ilgileniyorsanız sevgili ikizler, çok güçlü bir haftaya başlıyorsunuz siz bu sanat konusuyla ilgili. Sanki size bir fırsat, bir şans, bir güç gelecek gibi. Eğer ki böyle sanatla ilgili uğraşmayan arkadaşlarım varsa, yaptığınız bir şeyi arkanızdan, hani etrafınızdan arkadaşlarınız, aileniz sizi gıptayla konuşacak, sizin hakkınızda gıptayla konuşacaklar. Yaptığınız her şeyin ne kadar güzel olduğunu, ne kadar doğru yaptığınızı, hani bayağı bir imrenecekler, yani beğenilecek şekilde konuşacaklar. Dedikodu değil, güzel bir şekilde sizin arkanızdan konuşacaklar, güzellikleri konuşacaklar yaptığınız iş hakkında. Ama siz sanki bir çıkmazda gibi hissediyorsunuz kendinizi. Sanki biraz daralmış, sanki biraz sıkışmış, biraz sıkılmış, biraz bir şeylerden bezmiş de o şeyin içinden, bir şeylerin içinden yani çıkış yolu arıyorsunuz. Ben bunu nasıl yapabilirim? Nasıl halledebilirim? Bu şeyden nasıl sıyrılabilirim? Öyle bir gündeminiz varsa, bir işin içinden çıkmak gibi bir gündeminiz, kartlarımız diyor ki sen o yoldan aslında kendi kuruntuların, kendini gözlerini kapatıp elini kalbine koy ve iç sesine kulak ver. Sen bütün benliğine düşündüğün zaman o işin içinden çıkacaksın. Aslında çıkması kolay bir şey. O sorunları halledebilirsin. Ama yeter ki hani sen kendin büyütüyorsun, sezgilerine güven ve çık diyor. Sen kendinin sezgilerine güvenmen gerekiyor diyor kartlarımız, uyarıyor arkadaşlarım. Eğer böyle bir gündemi olan ikizler grubu arkadaşlarım varsanız, dediğim gibi bu hafta sezgilerinize güvenin, kendinizden emin olun ve o yapmanız gereken, o çıkış yolu yok dediğiniz bir şeyin içinden çıkabileceğinizi söylüyor kartlarımız. Ve sonra sanki bu hafta minik bir de tartışma yaşayabilirsiniz birileriyle. Hani belki de şu çıkmazda kaldığınız bir olay, bir gündeminiz varsa Hani biriyle ufak bir tartışma yaşayabilirsiniz. Ama sonunda tatlıya bağlanıyor tartışmanızın. Yine de ya da tartışmayın. <laughs> Tartışmak da güzel değil tabii ki ama yine de bir tatlılığa bağlanıyor. Belki siz alttan alıyorsunuz. Belki de karşınızdaki kişiler alttan alıyor olabilir. Sonra sizin bir sanki yapmak istediğiniz bir şey var. Bir eylem var. Hani yapsam mı, yapmasam mı? Belki de bu eylemi yapamadığınız için kızıyorsunuz. Veya birinden eylem bekliyorsunuz. Eylem beklediğiniz kişiye kızıyorsunuz. Bana neden eylem yapmıyor? Neden bana bir şeyler söylemiyor gibisinden. Birinden belki bir konuşmak ihtiyacı duyuyorsunuz ama o kişiye de öfkelenmişsiniz yani. Yazamadığı, konuşamadığınız için. Yani biriyle konuşmak istiyorsunuz, bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama yapamadığınız için kendinize kızıyor da olabilirsiniz arkadaşlarım. Ya karşınızdaki kişiye ya da kendinize kızıyorsunuz. Hani neden bana, neden benimle iletişime geçmiyor? İletişim kartıdır değnek kralı. Neden ya da siz ben neden iletişime geçemiyorum diye kendinize de kızıyor olabilirsiniz. Evet sevgili ikizler grubu burcu arkadaşlarım, bir eylem var ama belki de bir eylem yapacaksınız. Güzel bir nasıl desem, güzel bir ortam gerçekleştireceksiniz gibi gözüküyor. Eğer bir eylemde bulunmaya çabasına girecekseniz çok güzel bir organizasyon düşüneceksiniz. Onu hayata geçirecek gibi bir düşünceniz var. Haftanın yarısında, yani ilk yarısı böyle eylemlerle falan gidecek arkadaşlarım. İkinci yarısında da sanki artık gardınızı almış, yeter artık deyip konuşmak istediğiniz, artık nasıl desem, bu konuşmak istediğiniz kişi de geçmişten gelen biri arkadaşlarım. Nasıl desem, hani konuşmak istiyorsunuz net bir şekilde. Kaçış olmasın, artık net bir şekilde konuşmak istiyorum diyorsunuz. Ve ya benimle konuşsun ya da ben konuşmak istiyorum. Artık yeter, hani geçmişle alakası olan bir bağlantınızla konuşmak istiyorsunuz ama nasıl desem, hani artık bir şeylerin netleşmesini istiyorsunuz gözünüzde. Burası olacaksa olsun, ya bu iş ile ilgili ya da aşkla ilgili, hani gündeminizde, hayatınızda her ne varsa artık ne olacaksa olsun bu hafta diyorsunuz. Ya gidelim, birlikte bir yola girelim bu geçmişteki kişiyle arkadaşlarım, ya ilerleyelim artık kendi dünyamızı kuralım Hani iş içinde olabilir arkadaşlar. Gidelim artık bir iş kuralım da olabilir. Veya birlikte bir iş, birlikte bir ilişki, birlikte bir şey. Yani biriyle birliktelik yapacağınız bir şey var. Ya iş ya aşk konusunda. Artık ya ilerleyelim ya bitirelim. Ya gidelim ya bitirelim. İkisi arasında kalıyorsunuz yani. Bunu düşüneceksiniz. Artık net olacaksınız. O kadar çok düşüneceksiniz ki haftanın ilk yarısı, ikinci yarısı. Yani bu çarşambaya kadar, salı çarşambaya kadar bu şeyleri yapacaksınız arkadaşlarım. Yani çarşamba ve çarşambadan sonraki zamanlarda hani düşüneceksiniz böyle. Artık bir şeye karar vereceksiniz. Yeter. Bu eylemden ya da eylemsizlikten öfkeleniyorsunuz. Net bir şekilde kararınızı vermek istiyorsunuz. Artık yeter. Birlikte bir yola çıkacaksak önümüz uzun bir yola çıkmak istiyorum diyor. Benimle uzun bir yolculuğa varsan varsın, yoksan yoksun. Artık bitsin. Bir şeyleri bitirmek istiyorsunuz. Ya yolculuğa çıkmak istiyorum diyorsunuz seninle, ya iş ortaklığı, ya aşk ortaklığı dediğim gibi. Ya birlikte gidiyoruz ya da bitiriyoruz diyorsunuz. Artık ortak da olmak istemiyorum veya da aşkla ilgili de kararınızı net bir şekilde alıyorsunuz ya da artık bitsin bu aşk. Çünkü ben artık dayanamıyorum. Artık uykusuz gecelerim var. Artık her gecem uykusuz, her gecem üzüntü içinde geçmesini istemiyorum diyorsunuz. Bu eylemin altında da çıktı. Görüyorsunuz arkadaşlarım. Eylemsizlikten, adım atılmamasızlıktan, istediği ilgiyi, istediği beklentiyi alamamazlıktan üzülüyorsunuz. Bu yüzden de artık bitirme kararı alıyorsunuz. Ya başlayacağız ya bitireceğiz. Ya başlangıç ya bitiş. Ya yola devam ya bitiş diyorsunuz. Bu yüzden acı çekiyorsunuz arkadaşlarım. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarına bakalım. Bakalım size iş konusunda ne diyecek arkadaşlarım. Evet, su uşağı çıkmış. Sezgili, duyarlı, sanatçı, arkadaş canlısı. Sanatçı demiştim, görüyor musunuz? Sanatla ilgili bir işiniz var arkadaşlar. Sezgileriniz çok kuvvetli.
Evet ve siz çok arkadaş canlısı bir insan olduğunuzu söylüyor. Bu hafta yani arkadaşlarla ilgili, sanatla ilgili bir gündeminiz var sevgili ikizler. Ve hayatına yeni biri giriyor. Bir ilişki yeni bir aşamaya taşınıyor. Artan psikik kabiliyetler. Yani kendi kabiliyetini göstereceksiniz bu hafta ikizler. Adalet, adil ve uygun kararlar, doğru bildiğini yap, inançlarını savun demiş. Evet, doğru bildiğiniz yoldan devam edin arkadaşlarım. Adalet, kendinize de adaletli olun, etrafınızdaki kişilere de adaletli olun, adil davranın. Bir şeye karar verecekseniz adil davranın iş konusunda diyor. Siz sanatla ilgili sanki bir şeyler yapacak gibisiniz sevgili ikizler. Çoğunluğunuz bu enerjiyi aldım. Doğru bildiğini yap diyor. Ve de şurada hayatınıza yeni bir proje giriyor olabilir sevgili ikizler. Hayalci çıktı baş melek. İnançla bir sıçrama, hayallerini takip et. Beklenmedik fırsatlar. Sanki iş konusunda beklemediğiniz bir fırsat elde edeceksiniz sevgili ikizler. İş konusunda iş bekleyen sevgili ikizler varsa eğer beklemediğiniz bir fırsatlar elde edeceksiniz. Sanki bir de şey gibi, hani hayallerinizin mesleğini yapacak gibisiniz. Hayallerinizde olan bir meslekten bir fırsat, beklenmedik bir fırsatlar geliyor sevgili ikizler grubu burcu. Umarım bu açılımdan hoşlanmışsınızdır. Eğer ki beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız, henüz abone olmadan izleyen arkadaşlarım varsa abone olursanız çok mutlu olurum. Bir de alta minik minik yorumlar yaparsanız çok sevinirim. Kanalım etkileşime geçer ve biraz daha sizlerin sayesinde büyümüş olurum. Hepinizin o güzel kalbinden öpüyorum sevgili ikizler. Hepinize iyi bir hafta diliyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Haftaya görüşmek üzere.